Anneme selam söyle Burcu. Oğlu onu toprağa bile vermekten aciz bir adam.
Öyle olmadığını biliyoruz.
Affetsin beni.
Avukat acil diyorum sana. Yetişmesi lazım Güçlü'nün. Nerede Güçlü?
Nezarette. Savcı girecekmiş sorgusuna.
Şu halde o herifle sorguya falan giremez Güçlü. Katil olur. Bu sefer gerçekten katil olur.
Sorguda görevli polis memuru kimmiş onu bulayım. Ne yapabilecekse artık.
Niye aldın Güçlü'yü?
İşim bu olduğu için
Biliyorsun onun suçu olmadığını.
onu bekleyeceğiz, göreceğiz.
Senin derdin ne ya? Söylesene bana, ben halledeyim. Hı? Seversin sen. Para mı? İş mi? Babam mı kovdu seni? Hallederiz.
Bu senin yardımcın her geçen dakika gözümde daha da suçlu durumuna düşüyor.
Yardımcım değil, kardeşim.
E abilik etseydin o zaman birazcık. Adamın peşine düşmüş, kurşunlamış, yaralamış. Bu finfonu komiser de suçu üstüne alıyor. Adam hastanede güya intihar edip ölüyor. Sen neyin hesabını soruyorsun?
O adamı Güçlü öldürmedi.
Senin lafınla hareket edecek değilim.
Yapma ya. Babamın lafıyla.
Benimle burada böyle konuşma, seni de aldırırım.
Bak bu çocuğun cenazesi var.
Ben bu çocuğun acısına bir kere müsamaha gösterdim. Hastanede. Bana saldırdığında. Kusura bakma ama senin bu şımarık kardeşin insanlıktan anlamıyor Savaşçım.
Kendi elimle getireceğim buraya. Polis nezaretinde gönder cenazeye.
Kanunların önünde herkesin hakkı eşit. Mahmut Görgün'ün de cenazesi var. Onun da ailesi bekliyor. Senin cenazen onunkinden üstün değil ki.
Tanımıyormuşuz gibi seni.
Memur! Güçlü Tekiner'i sorgu odasına alın.
Ben alırım.
Sana mı dedim? Sorguya da sen gireceksin. Halledin hadi.
Avukatı gelmedi daha.
Acelesi olan sizsiniz. Benim vaktim var. Beklerim. Sıkıntı yok. Çay söyleyin oğlum. Bekleyeceğiz.
Burcu, Savaş'a ulaşamıyorum ben. Cenaze gelecek şimdi. Herkes Güçlü'yü soruyor. Nerede biliyor musun?
Burada Güçlü.
Ne?
Mahmut Görgün'ün ölümünden gözaltına alındı.
Nasıl olur?
Savcı aldırdı, bırakmıyor.
Oktay Şahin.
Kim olabilir ki başka?
E nereye?
Bir işim var.
Ne işin var kızım? Cenazemiz var. Ne işin var?
Mahmut'u öldürdü diye Güçlü'yü almışlar.
Ne?
Nasıl bir şey çaktırma Selma.
E sen nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın?
Elimden ne gelirse.
Gene karşılaştık. Evet, Güçlü Tekiner. Sevenin bol. Şimdi biz görmüyoruz ama arkada türbünler dolmuştur. Sen şovu seversin, istersen bir el salla.
Cenazem var savcı. Ona yetişeceğim.
Acaba?
Yetişeceğim.
Aferin. Sakın gaza gelme, sakın.
Mahmut Görgün'ü öldürmeye çalıştığını biliyoruz. Her ne hikmetse az sonra adam kendini pencereden atıp intihar ediyor.
İntiharı kesinleştiyse burada müvekkilimi ilgilendiren bir durum yok.
Kanunları biliyorum avukat bey. Kesinleşmemiş ki soruyorum. Olay yerinde müvekkilinizle ilgili biri maktulün odasına giriyor. Sonra ortadan kayboluyor. Bununla ilgin var mı Güçlü Tekiner?
O adamı ben öldürmedim.
Ama teşebbüs ettin.
Aynı şey değil.
Tanıklar Güçlü Tekiner'in gayet kararlı olduğunu söylüyor. Araya yakınlarıyla tanıdıkları girmiş.
Ben öldürmedim.
İnsan doğası her zaman kanunun emrettikleriyle uyuşmuyor ne yazık ki. Adam sonuçta anneni öldürdü. İnsanın annesini kaybetmesi çok zor bir şey. Seni büyüten, yetiştiren kadın. Öyle yanında duruyor sapasağlam.
Sonra bir adam gelip onu senden alıyor. Bir anda.
Hastanede o tüpü keşke kafana indirseydin.
Güçlü. Burada devletin savcısı tehdit mi ediliyor? Ben mi yanlış anlıyorum?
Keşke diyorum savcı. Keşke. Keşke o herifi de ben öldürseydim. Keşke annem yaşıyor olsaydı. Senin bu hayatta hiç keşke dediğin bir şey yok mu? Bu söylediğim suça giriyor mu avukat bey? Güzel. O zaman boş konuşmayacaksın savcı.
Tamam. Hadi bitmek üzere.
Gelelim olayın detaylarına. Gittin adamı buldun, yaraladın. Doğru mu? Doğru mu değil mi?
Müvekkilim kaybı sebebiyle şokta olduğu için hatırlamıyor.
Öyle mi? Olsun. Ama komiser Burcu Aktar raporunda adamı kendinin vurduğunu iddia ediyor. Cevap vermeden önce olayı biraz açıklayayım.
Burcu yaptı de.
Şimdi burada köşeye sıkışmış vaziyettesin Güçlü Tekiner. İki cevapta da ne yazık ki burada kalmak zorundasın. Eğer ben yaraladım dersen adam yaralamadan seni mahkemeye sevk edeceğiz. Burcu komiserin de yalan beyan vermekten başı belaya girecek. Ama diğer taraftan eğer o yaptı dersen balistiğin raporunu beklememiz gerekecek. Balistikten gelen raporda senin yaraladığın ortaya çıkarsa Burcu komiser yalan beyan vermekten ceza alır. Sen zaten hapse girersin. Cenaze için seni beklerler mi acaba? Evet. Şu an bulunduğun durum çok zor. Senin yerinde olmak istemezdim Güçlü Tekiner. Cevap vermeden önce biraz düşün istersen.
Ne oluyor? Burcu ne oluyor?
Ben yaptım. Ben yaraladım adamı.
Ne işin var senin burada? Çık dışarı.
Hayır. Ben vurdum.
Güçlü.
O halde balistiği beklememiz gerekecek. Ne yazık ki cenazeni kaçıracaksın. Arkadaşı içeri alın.
Savcı Bey. Savcı Bey.
Niye öyle dedin? Neden? Çok iyi gidiyordun, çıkacaktın buradan. Aptal mısın sen?
Ben kimsenin üstüne suç atamam Burcu. Hele senin üstüne ölsem atamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.